Xiaomi rekor hızda şarj olan akıllı telefon geliştiriyor. Xiaomi, üzerinde çalıştığı 200 Watt'lık hızlı şarj teknolojisini bu sene duyurulacak olan tepe seviyesi bir modelde kullanmaya başlayacak. Bu da aslında hali hazırda 180 Watt destekleyen teknolojilere nazaran telefonun çok daha kısa sürede şarj olabileceği anlamına geliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Çinli akıllı telefon üreticisi Xiaomi, hızlı şarj konusunda yeni teknolojiler geliştirmeye devam ediyor. Tahminler, şirketin 200 Watt hızlı şarj teknolojisini destekleyen ilk modelinin bu sene satışa çıkabileceği yönünde. Şu anda bu sistemle alakalı testler devam ediyor. Yani aslına bakılırsa şimdilik tam olarak hazır değil. Ama yakın zamanda özellikle üst seviye akıllı telefonlarda kullanım söz konusu olması bekleniyor. Mevcut 180 Watt'lık teknolojinin de önüne geçiyor. Geçen sene satışa çıkan Xiaomi Mi 10 Extreme Commemorative Edition modelinde 180 Watt'lık hızlı şarj destekleniyor. Ancak bu kez bir adım daha ileri gidiliyor. Kısa süre içinde Xiaomi'nin konuyla alakalı tüm detayları paylaşması bekleniyor. Xiaomi, İstanbul Avcılar'da kurulacak olan fabrikayla alakalı işe alımları da başlatmış durumda. Şirket aslında Türkiye'deki yatırımlarına da hız kesmeden devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.